Bir takım isimler çizildi, parti meclisine giremedi, önemli isimler. İşte onların başında da Tuncay Özkan ve Yıldırım Kaya geliyor. CHP İstanbul İl Başkanı Canan KAFTANCIOĞLU bu iki ismin adını da vererek, yani Tuncay Özkan ve Yıldırım Kaya'nın seçilmemesi için elinden geleni yaptığını söylüyor. Bu ne demek ya? Bu yani Canan Kaftancıoğlu'yla, yani Parti'nin İstanbul İl Başkanı'yla partinin genel başkan yardımcısı konumunda bulunan Tuncay Özkan ve Yıldırım Kaya arasında nasıl bir sorun var ki hem onları seçtirmemek için çabalıyor Canan KAFTANCIOĞLU, hem de bu yönde çaba sarf ettiğini, elinden geleni yaptığını kamuoyuna açıklamakta bir sakınca görmüyor. Yani ben hakikaten CHP içini biraz biliyorum ama bu son dönem gelişen bir şey galiba olsa gerek. Bunu anlayamadım Şaban Bey.
Zaten bayağı <laughs> marjinal ve cesur açıklamaları var böyle. Enteresan.
Evet, çok enteresan geldi bana yani.
Şimdi Ahmet Bey, burada sorun o dediğiniz isimlerin kurultayda yönetime girememesinden daha çok sorun Sayın Kaftancıoğlu'nun, İstanbul İl Başkanı'nın İsmail Saymaz'a yaptığı açıklama. Ya evet diyor, o listeyi ben çıkardım ve işte Tuncay Özkan'la Yıldırım Kaya'nın yönetime girmemesi için elimden gelen çalışmayı yaptım ve başarılı da oldum. Onları yönetimden düşürdüm. Şimdi onları yönetime kim almak istemişti? Sayın Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Yani burada, evet, burada aslında yani İstanbul İl Başkanı'nın bu hani bu davranışı genel başkanın projesine karşı, genel başkanın ekibine karşı, yani genel başkana karşı bir eylem gibi ortaya çıkıyor. Şimdi bugün İbrahim Uslu'nun işte gazete Pencere'de bir yazısı var. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayını değerlendiriyor. Diyor ki işte Sayın Kılıçdaroğlu 2. yüzyıl beyannamesini açıkladı ve işte Türkiye'nin 5 sorununa 13 başlıkta işte çözüm önerilerinde bulundu ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni önümüzdeki seçimde iktidara hazırlamaya çalışıyor. Ve diyor kamuoyu eskiden Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olacağına inanmıyordu. Ama diyor işte bu son 31 Mart seçimlerinden sonra ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, işte Millet İttifakı, Cumhur İttifakı, ittifaklar sayesinde artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin de ittifakla birlikte %50+1'e ulaşabilme umudu doğdu diyor. Gerçekçi bir umut diyor İbrahim Uslu. Ve Kılıçdaroğlu'nun iktidara yürümekte olduğunu, hani bu kurultay stratejisi çerçevesinde gerçekten de iktidara yürümekte olduğunu belirtiyor. Dolayısıyla buradan hareketle Sayın Kılıçdaroğlu ona uygun bir yönetici kompozisyonu yapıyor. Yani Türkiye'nin sorunlarına hangi kadroyla çözüm üretirim, 2023'teki iktidara nasıl yürürüm diye bir kadro dizayn ediyor Sayın Kılıçdaroğlu. Ve bu kadroyu 80 kişilik bir anahtar liste olarak kurultay delegelerinin takdirine sunuyor. Şimdi İstanbul İl Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu iradesine karşı bir liste çıkarıyor. Diyor ki hayır, genel başkanın ortaya koyduğu liste kadro yanlıştır. Doğru kadro, doğru liste benim çıkardığım bu 60 kişilik kadrodur, 60 kişilik listedir şeklinde bir anlamı var bunun. Yani kurultay pratiği böyle işler.
Peki Şaban Bey bir dakika.
Ha, böyle şeyler, böyle girişimler daha...
Bir dakika. Bir dakika bir şey soracağım. Bir dakika, yavaş gidelim. Ya bu böyle büyük bir şaşkınlık yarattı mı? Bir bomba etkisi yaptı mı bu açıklama, Canan Kaftancıoğlu'nun yaptığı açıklama? Hani CHP içinde büyük bir tartışmaya yol açtı mı? Ya bu nasıl iş? Genel başkanın listesini il başkanı delmekle övünüyor gibi tuhaf, şaşkınlıkla mı karşılandı? Yoksa tarafları mı var bu işin?
Şimdi Ahmet Bey, ben 30 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'ni izliyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kurultaylarını, işte toplantılarını falan izlerim. Bilirim yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay kültürünü, işte partililerin, örgüt başkanlarının davranış kültürünü bilirim. Davranış kodlarını bilirim. Şimdi bu zamana kadar böyle şeyler olmadı mı? Oldu. Yani örgütler işte 3 il, 3 il, 10 il, 20 il ya da işte önde gelen 5-10 partili birleşerek genel başkanın listesine karşı alternatif liste çıkardılar mı? Çıkardılar. Başka kurultaylarda da oldu. Sayın Baykal döneminde de oldu. Sayın Kılıçdaroğlu döneminde de oldu. Ama ilk defa bir il başkanı, ya hiçbiri, bu geçmişte olanların hiçbirinde kişiler çıkıp da ya genel başkanın listesine karşı bu listeyi ben çıkardım ve sonuçta aldım diye bir deklarasyon, bir itiraf yapmadı. Yani bu kurultay yarışı içinde yapılır, çaktırmadan yapılır. Bu listeler sahiplenilmez, üstlenilmez. Ama herkes bilir ki ya bunu işte şunlar hazırladı, hazırlamıştır filan. Yani açıkça ben hazırladım.
Peki bu ne?
Çünkü ben işte genel başkanın listesindeki şu isimleri istemiyordum.
Bu şimdi o zaman şu demek mi oluyor? Bir dakika. Canan Kaftancıoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'na meydan okudu, okumuş oldu cümlesini kurmak abartılı bir cümle mi olur? Yani abartılı bir yaklaşım mı olur? Biraz fazla mı büyütmüş oluruz olayı? Yoksa hakikaten bir meydan okuma mı var? Hangisi?
Şimdi Ahmet Bey, yani bu Canan Hanım bu İsmail Saymaz'a yaptığı bu açıklamanın bir meydan okuma gibi algılanıp algılanmayacağını biliyor muydu, bilmiyor muydu onu bilmiyorum. Yani ama bu bir meydan okumadır hani benim kanaatime göre. Hepimiz gazeteciyiz. Yani kurultayda işte kurultayları biliriz. Genel başkanın ne anlama geldiğini, genel başkanın listesinin ne anlama geldiğini, genel başkanın ortaya koyduğu listenin kimler tarafından desteklenilmesi ve sahiplenilmesi gerektiğini biliriz. Yani genel başkanın Ortaya koyduğu anahtar listesi mevcut parti yöneticileri ve mevcut örgüt tarafından desteklenir ya da desteklenir görünür.
Peki Şaban Bey, peki bir şey daha soracağım. Biraz kısa kısa soru kısa cevap gidersek merak ediyorum çünkü.
Birisi çıkıp da ben bunu desteklemiyorum.
Canan KAFTANCIOĞLU ile Tuncay Özkan ve Yıldırım Kaya arasında nasıl bir problem vardır? Yani ideolojik midir yoksa kariyerle ilgili midir? Nedir yani problem? Niye bu iki ismi Canan KAFTANCIOĞLU parti yöneticisi olarak istemez, Kemal Kılıçdaroğlu'nun önerdiği listeden düşürülmelerini sağlamak için mücadele verir? Nedir dert? Aralarında ne tür bir problem var? Yani ideolojik bir fark mı var?
Ahmet Bey, onu bilmiyorum. Yani bu saydığınız isimler arasında isimlerle Canan KAFTANCIOĞLU'nun ne tür bir hani sorunu var onu bilmiyorum ama ben hani bu saydığınız üç ismi de tanıdığımı düşünüyorum. Bakınca kendi kanaatim aralarında bir ideolojik fark olduğunu düşünmüyorum. Hani bir ideolojik tartışmayla, ideolojik farklılık nedeniyle yaşanmış bir hani kurultay kavgası değil bu üç kişi arasında. Başka hangi neden var bilemiyorum ama sonuçta bu oldu. Yani neden yaptılar onu bilmiyorum. Ama yapıldığını İstanbul İl Başkanı kendisi söylüyor.
Peki Şaban Bey, bir soru daha.
Ve bu şeydir yani dediğim gibi.
Bir soru daha. Kemal Bey Kılıçdaroğlu, Canan KAFTANCIOĞLU'nun bu çıkışını kendisine yönelik bir meydan okuma olarak algılamış mıdır? Yani ne hissetmiştir, ne düşünmüştür, nasıl bir yaklaşım içindedir sizce? Onu da tanıyorsunuz.
Ahmet Bey şimdi şöyle yani daha önceki kurultaylarda yani yine Sayın Baykal döneminde de ben hani çok bu tür şeylere tanık olduk ama böyle deklarasyon yapılmıyordu. Yani ben çıkardım bu listeyi. Yani mevcut örgütte bulunup da bu listeyi ben çıkar. Hani muhalefet çıkarır, muhalefet sahiplenir de genel merkeze muhalefet edenler. Şimdi yani geçmişte de oldu bu tür şeyler gizli saklı ama sahiplenmeden ve ilgili genel başkanlar o il başkanları hakkında gereğini yaptılar. Yani bu bir hani hangi duyguyla yapıldığını bilmem ama bu bir açıklama yapıldıktan sonra yani İsmail Saymaz'a yapılmış olan o açıklama genel başkana karşı hani bir meydan okuma sayılabilir. Yani genel başkanın nasıl baktığına da bağlı. Genel başkan ne yapar?
Peki bir
Öbür gün görevden alır onu.
eğer bunu kendine yönelik bir meydan okuma olarak değerlendirirse filan, tabii onu bilmiyoruz çünkü.
Evet. Yani siyaset böyle işler.
Ben bir yerde okumuştum yani bir Kemal Bey listenin delinmesinden çok rahatsız olmuş galiba.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Öyle bir şey gördüm yani.
Bu nasıl oldu filan diye etrafındakilere sormuş bir yerde görmüştüm. Ama tabii bu Canan Kaftancıoğlu'nun açıklaması daha farklı. Onu yani ondan sonra nasıl bir tavır koydu onu bilmiyorum. Hakan Bey, siz ne diyorsunuz bu işe? Şaşırtıcı bir şey mi bu olay?
Bu gece zor yerlerden mi <laughs> soru geliyor?
<laughs> Yani konu bu yani. Zor yer kolay yer yok. Konu neyse o.
Kopya vereyim mi?
Evet, alalım.
<laughs> Çok şey var ama aleni olur. Yakın olsam verirdim.
Bir şey söylediniz, söyleyin bari, nedir?
Kopya. Hayır.
Hoca görür diyor, kopya veririm ama
Allah Allah. <laughs> Zor yerden soru geldi dedin, kopya vereyim
Kopya vermek istemiyor.
Ha, o anlamda.
dedim. Kopya, ha o anlamda.
Latife yaptı yani.
Latife yaptım ama yani.
Eyvallah, kusura bak.
Bir mümin şakası.
Latife'yi açıklamaya gidiyor.
Latife'yi anlamadık. Bazen zeka dur.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah olur mu?
Ne oluyor?
Şimdi efendim, yani ben bu adı geçen üç şahsı da tanıyorum. Yani benim tanıdığım
Yani Canan Kaftancıoğlu, Tuncay Özkan ve Yıldırım Kaya.
Yıldırım Kaya. Evet. Yani bunlar benim birebir konuşmalarımda kibar ve efendi insanlar.
İyi insanlar. İyi insanlar.
Evet.
<laughs>
Ne diyeyim ki şimdi?
İçleri temiz.
Aralarında ne olduğunu da bilmiyorum.
<laughs>
Bilakis yani benim Canan Hanım'la bir şeyim olmuştur. Ama yani normaldir insan.
Bir arkadaşım bana şey diyor ya, diyor bu Canan Hanım diyor kendi ekibine yönetimde yer bulmak için bu operasyonu yaptı diyor. Bu biraz bana hani bir parça mantıklı gibi geldi. Bilmiyorum, olabilir mi? Olabilir mi Şaban Bey?
Yıldırım Kaya kibar bir adam.
Pardon, WhatsApp'a bakıyorum, çok mesaj geliyor da.
Yani ki Yıldırım Kaya'nın şeyini bilmiyorum neden. Tuncay Özkan'ı da siz de tanıyorsunuz.
Ne diyorlar mesajlarda Şaban Bey?
Şimdi Ahmet Bey, şimdi
Ne diyorlar?
önemli bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelen mesaj hemen şimdi geldi. Şöyle, Yıldırım Kaya, hani Canan Hanım'ın hedef aldığı ve yönetime sokmak için elimden geleni yaptım ve giremedi dediği Genel Başkan Yardımcısı bir televizyon kanalında Haber Global'de geçtiğimiz aylarda şöyle bir laf etmiş. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Gürsel Tekin de olsaydı gene kazanırdık seçimi. Herhangi bir adayımız ben kazandım, hani benim sayemde kazanıldı diyemez. Kılıçdaroğlu doktrini sayesinde kazandık diyerek yani Ekrem İmamoğlu'nu ve İstanbul örgütünü biraz herhalde
Tamam.
refüze olmuşlar bu açıklamadan.
ideolojik değil ama siyasi.
Yani Ekrem İmamoğlu değil de işte Gürsel Tekin de olsaydı kazanırdı.
Tamam.
Bu lafın İstanbul örgütünde
Çünkü bu konu, bu Yıldırım... Şimdi Şaban Bey, bunu çok iyi oldu bu mesajın size gelmesi ve sizin aktarmanız. Çünkü Yıldırım Kaya ile ilgili şöyle deniyor. Yani Yıldırım Kaya böyle biraz ÖDP çizgisinden CHP'ye gelmiş bir isimdir. Dolayısıyla yani ÖDP çizgisinden geliyorsa eğer Canan Kaftancıoğlu'yla Yani iyi anlaşması lazım.
Anlaşamaması mümkün değil. Yani.
Yani iyi anlaşıyor olması lazım ama şimdi bu söylediğinizle bir benim kafama oturdu mevzu. Yani tamam şimdi oldu. Yani sen bizim örgütümüzün çabasını böyle ihmal edersen biz de seni çizeriz demek istemiş oluyor Canan Kaftancıoğlu.
İçeriz.
Tuncay Özkan'la ilgili bir mesaj var mı?
Yok.
<laughs>
<laughs> Yok. Onunla ilgili bir mesaj yok.
Peki.
Gazetecilik ilginç bir meslek.
<laughs> Yaşar Hocam.
Evet.
<laughs> Ne diyorsunuz bu işlere?
Yani tabii kongrenin bütününe bakıldığında ve bu yaşanan isimler üzerinden işte liste delinmeleri falan da ortaya koyuyor ki yani ben bir fikir kurultayı olmadığını gördüm. Üstelik iktidara ilişkin vurguların yapıldığı bir kongreydi. Ve
Ya isterseniz şöyle yapalım.
evet.
Ben size yani siz, bu şeyi kapatmak istiyorum. Hani ve ben biraz Şaban Bey CHP'yi iyi izleyen bir gazetecidir.
Doğru tabii biz de birçok şeyi öğrenmek istedik.
Ona kurultay sorularını sordum. Size ve Yasin Bey'e de şu konuyu sormak istiyorum. Yani işin şu kısmı da çok tartışılıyor. Yani bu dostlarla iktidar olmak meselesi.
Tabii yani biraz kurultayın anatomisini ve fikri dünyasını bir görelim.
Dostlarımızla işte yani oraya gelelim.
Siyasi durumunu görelim.
Biraz sizin ikinizin o konudaki fikirlerinizi alalım.
Evet.
Ne diyorsunuz yani dostlarla iktidara gelmek? Çünkü çok fazla vaktimiz kalmadı.
Tabii.
Kısa.
Şimdi soru işaretleri çok olan bir konuşma yaptı. 13 maddenin içerisine girmeyi hak etmeyen Türkiye'nin temel bir takım mücadele alanları var mesela. Bunları hiç göremedik. Dostlar deniyor. Dostların kim olduğunu açıklamakta bir sakınca mı görülüyor bilemiyorum.
Sonra açıkladı.
Bir ürkeklik var.
Açıkladı sonra.
Kimmiş? Saydı mı? Yani şeyin
Bizim bu saydığımız 13 maddelik öneriler paketine destek veren herkes bizim dostumuz.
o değil. Yok mesela Millet İttifakı'ndaki paydaşlarımızdır. Bunu genişletmek istiyoruz. Diğer siyasi partilerde vardır falan denilebilirdi.
Öyle saymadı, evet. Ama herkes öyle anladı onu.
O değil. Evet. Mesela Kürt sorunu dedi ısrarla birkaç yerde. Mesela merak ediyoruz. Kılıçdaroğlu'nun Kürt sorunu nedir?
Kürt sorunu diyemez mi?
Hayır nedir?
Ha nedir anladım.
Soruları soruyorum ben şimdi. Yani netlik arıyorum ya. İktidara gideceksiniz ya. Yani mesaj veriyorsunuz ya. Yani bir fikirle elbette 90'ların Türkiye'sinde olsaydı Kürt sorunun altında söyleyecek çok şey bulurduk.
Açsın diyorsunuz.
PKK'da bunu kullanıyordu hiç kuşkusuz. Ötekileştirici bir anlayış, yok sayıcı bir anlayış.
Ha, bugün için Kürt sorunu derken neyi kastediyor?
Ne? Yani PKK'nın ve arkasında duran HDP'nin hamile kadınları havaya uçururken Kürt sorunu için mi yapıyor bunu? Nedir o? Bunu anlamak istiyoruz. Terör örgütleri diyor. Terör örgütleri lügattan bayağı alfabeden harf kullanıyor. Bunların isimleri var. Niye isimlerini anmıyoruz? Niye anmıyoruz?
20 Temmuz sivil darbe cümlesi ısrarla yine yer buluyor 13 maddenin içerisinde. Ama 13 maddenin içerisine FETÖ ile kapsamlı bir iktidar olduğumuzda bu mücadeleyi, çünkü arkasında küresel ağ diri ve canlı, arkasında küresel efendileri hala ısrarcı. Bu mücadele kıymetli, verilmesi gereken mücadele. Ben daha iyi yaparım ve benim yapacağım mücadelenin stratejisi de budur. 13 maddenin içine girmeye hak edemiyor. Yani bunları görmek istiyorduk. Bunların hiçbiri yok. Dolayısıyla fikir yok. Çünkü yine öyle görünüyor ki bir fikri derinliğin <coughs> buluşabileceği bir ittifak arayışı değil. O derinliğe girmeye gerek olmayan yan yana duruş, bir karşıtlığa dayalı yine bir önceki Cumhurbaşkanlığı hükümet seçimindeki benzer bir arayışın ürünü olduğunu görüyoruz.
Peki.
Evet.
Yasin Bey, bu kısmı çok az vaktimiz kaldı.
Çok hızlıca iki konuya değineyim.
Kısa değerlendirirseniz.
Ya ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kongresi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin projeleri iki bakımdan Türkiye'nin genelini ve vatandaşlarımızın tamamını ilgilendirir. Bir tanesi Türkiye için yönetim projeleri nedir? İşte nasıl bir Türkiye yönetmek istiyor, buna ilişkin şeyleri. İkincisi de özellikle evet, özellikle bir de dış politikada işte bu emperyalist kuşatmaya nasıl cevap vereceği, 15 Temmuz benzeri şeylere, ondan sonra terör örgütlerine emperyalistler tarafından desteklenmesi, onlara
Yaptı 13 maddeyle. Evet, verdi mi?
Hiçbir şey yok 13 maddenin içinde.
karşı nasıl bir tavır geliştirecek, sergileyecek, bu iki şeyi beni daha çok ilgilendiriyordu. Bu iki nokta üzerine yoğunlaşarak ben kongreyi ve Türkiye'ye ne vaat ediyor hem iç politikada hem dış politikada bunları anlamaya çalıştım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu bir daha görmüş oldum. Yani yeni bir ufuk, yeni bir vizyon, yeni bir projeksiyon görmedim. Özellikle de mesela Kürt meselesi şimdi bu konuda tafsilata girmiyor. İşte barıştan bahsediyor. Orada muhtemelen gene o Millet İttifakı'nın resmi ve gayri resmi bileşenlerini sağlam tutmaya çalışıyor. Oy anlamında sağlam tutmaya çalışıyor. Sırrı Süreyya Önder'in hararetle ve şiddetle eleştirdiği işte bize oy verin ama beraber gözükmeyin dedi. Bu nasıl bir iştir feveranının çok fazla bir şey değişmediğini, o minval üzere götürüldüğünü gördüm.
Evet. Hakan Bey, son bir iki cümle bu bağlamda.
Yani bir tabii ki muhalefet olarak bir mesaj verecek ve rakamsal olarak tek başına yetmediği için dostlarımız da diyecek. Bu çok normal. Orada bütün olay dostlar denilen siyasi partilerin ya da siyasi oluşumların potansiyelleri ve tutumları.
Eğer iki ihtimal var. Bir, kazanmak için ve bir şeyleri toparlamak için plan yapıyorsanız başka bir plan kurarsınız. Yoksa bir şeyi devirelim de arkasından ne olursa olsun diye bir plan yaparsanız farklı bir plan yaparsınız.
Hangi planı yapmış gözüküyor CHP?
İkincisini.
Yani söylenen iktidar olduğuna göre tabii ki bir iktidar hedefi konmuş. Ama burada her ikisini birden kapsayan bir plan ancak devreye girecektir. Ama bunun içinde şayet
Yani hem hükümeti yerine geçeceksin, onu devireceksin bugünkü hükümeti, hem de iyi bir şey koyacaksın.
evet bir kaos oluşmayacak.
Oluşturmayacaksın.
Onun bir tek formülü var aslında. Burada da hep tartışıyoruz. Daha da çok tartışacağız gibi gözüküyor. Geçen seçim, geçen Cumhurbaşkanlığı seçiminde olduğu gibi doğru bir proje zannedip Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı adaylığının peşine düşerse Cumhuriyet Halk Partisi, muhalefet seçim tarihinin en büyük hezimetlerinden birini yaşar.
Ayrı ayrı adaylarla çıkması lazım diyorsunuz.
Evet, her halükarda hedefi bir de olsa iki de olsa bir kere Meral Akşener ve Merkez Sağ bir başka blokla girmeli. Cumhuriyet Halk Partisi kendi adayıyla girmeli. Finale o ikisinden hangisi kalacaksa HDP de kendi adayıyla girmeli.
HDP de kendi adayıyla.
Çünkü HDP, CHP Cumhurbaşkanı ortak adayında
Yani sizin görüşünüze göre bu şekilde yaparsa ikinci tura seçimi götürme şansı doğar.
tabii ki
İkinci turda da ne olur?
50-50 Allah bilir, ölçeceğiz.
<laughs> Okey, tamam. Peki.
Ama şunu söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı en iyi zamanında birinci turda 52 aldı. Bu unutulmasın. En iyi zamanında.
Ne demek bu?
Yani bundan 3-4 sene önce işte. Yani ilk seçildiğinde. Bu şu demek. Şu anda ekonomideki sıkıntılar filan hesaba katıldığında durum tam 50-50'ye doğru geliyor.
50-50. İkinci tura getirmek diyorsunuz.
İkinci tura geçilirse ihtimal olur.
İhtimal olur.
Ama birinci turda dediğim gibi üçlü girilirse, ha hepsi birleşip
Hakan Bey, size bir şey söyleyeyim mi? Sizin bu teziniz bana mantıklı geliyor. Yani hepsi birleşik tek bir aday çıkarırsa ve Cumhurbaşkanı'nın karşısına çıkarırlarsa
55'e 40, 50, 58'e 42 biter.
tamam. Fakat ikinci tura kalmasını sağlarlarsa da garanti değil.
Tabii ki garanti hiçbir şey değil.
Ha, çünkü orada da ama işte orada da şöyle bir sorun doğuyor.
50-50 diyorum.
Şimdi 3 blok var. Bu 3 bloktan HDP'nin adayının ikinci tura kalmasına imkan yok.
Hayır.
Meral Akşener veya CHP'nin adayı.
CHP'nin adayı. Şimdi Akşener çıkarsa ya HDP'liler Akşener'e oy verecek mi falan bir sürü sorun. CHP'nin adayı çıkarsa o zaman Erdoğan karşısında bir CHP'li çok
İşte orada CHP'nin adayı çok önemli.
ha işte yani bir sürü şey var yani.
Şimdi CHP'nin adayı burada hep konuştuğumuz, saydığımız
Örgütten olmamalı CHP'nin adayı.
Örgütten olmalı diyor.
3 isimden birisi olursa, 3-4 isimden birisi olursa
Tam aksine.
O teze uygun değil o.
o ihtimal olur.
Bir düşünüyorum ben bunu, biraz daha düşüneyim bakayım.
Ha, CHP'nin adayı örgütten mi
Çok
Adayı galiba siz
olmalı?
çok teşekkürler.
göstereceksiniz.
Örgütten ama geçmişinde merkez sağ olmalı.
Hayır, ben anlamaya çalışıyorum ya.
30 yıl öncesinde, 20 yıl öncesinde.
Adayı ben gösterecek olsam Hakan Bey'i aday gösteririm.
Kafasında biri var Hakan Bey.
<laughs> Çok teşekkürler Hakan Bey. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi birazdan Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli ile konuşacağım. Sizin de ilginizi çeker herhalde tarım konusu.
Çok çeker. Tarım çok önemli.
Milli konu.
Tabii şu son tarım şurasında çok can alıcı, umut verici kararlar vardı.
Hep benim de kulaklarımda hep işte yok saman ithal ediyoruz, şunu ithal ediyoruz, şunu yapıyoruz.
Kooperatifleşme mesela.
Hepsini soracağım şimdi birazdan canlı yayında.
Hepsini sor. Mesela şuranın çok önemli bir şeydi. Kooperatifleşme konusundaki verilecek destekler ve kararlar çok önemli.
Çok hassas bir konu tarım.
Çok önemli.
Hassas bir konu.
Evet.